Çocuklar, Buğlem'in oyuncağına bakın. Çok ilgisini çekti. Bununla oynamak istiyormuş. Ama eline alamıyor çünkü o daha bebek olduğu için tutamıyor çocuklar ve üzülüyor. Bu oyuncağı tuttuğu zaman büyük ihtimalle ağzına götürecek. Onu ısırmak isteyecek biliyorum. Bakın nasıl da takip edecek. Bakın bakın. Burada. Bak bu tarafta. Çevirmiyor başını ya. Bak ama burada oyuncak. Buğlem'in oyuncağında hangi renkler varmış bakalım. Pembe, sarı, mavi, yeşil ve mor. Beş tane renk var. Bakalım hangi şekiller var. Daire, daire şekli var. Üçgen şekli, bir daha daire. Bu da kare diyebiliriz. Ve bunlar büyük bir halkaya takılmışlar. Buğlem de bu oyuncağı çok sevdi. Al bakalım eline. Al Buğlem. Al kızım. Heh, tuttu arkadaşlar ama kendine doğru götüremiyor. Ve sinirleniyor bu yüzden de. Hadi Buğlem. Götürebilirsin. Bak düşürdün annem. Al bakalım. Burada. Oyuncağımız burada. Tut bakalım. Aferin sana. Tutamıyor arkadaşlar. Çok üzülüyor. Kızım burada işte. İşte bakıyor arkadaşlar. Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Fıstık bakıyor. Bak. Tadam. Tadam. Buğlem, bululem, la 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 la. Bak. Oyuncaklarımız burada. Güzel mi annem? Güzel mi? Rengarenk oyuncak. Buğlem'in gözü bunda arkadaşlar. Oynamak istiyor ama eline alamıyor. O yüzden de oynayamıyor ama ben sallıyorum, bu şekilde bakıyor.